Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli 7 Haziran'da yapılacak genel seçimler kapsamında partisi tarafından Çorum'da düzenlenen açık hava mitinginde halka seslendi. Abide Meydanı'nda gerçekleştirilen mitinge partililerin ilgisi yoğun oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AK Parti ve CHP seçmenine seslenerek AK Parti'ye oy veren kardeşim, ülke kötüye gidiyor. Tarafgirle hareket edecek vakit kalmadı. AK Parti aldığı oyları kötü kullandı. Ülken için, milletin için, geleceğin için bu defa birlikte yürüyelim. CHP'ye oy verenler gelin, bu defa bizimle yürüyün dedi. Bahçeli'nin kürsüye çıkmasından önce Milliyetçi Hareket Partisi Çorum Milletvekili adayları Vahit Gayrıcı, Aybüke Topçubaşı, Sami Çam ve Ali Akçan MHP'li seçmenleri selamladı.
Türkiye'nin yürekli
Bizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edecek.
Şimdi Alevi kardeş, her biri bir
Çorum'da bu heyecan ve helecan seline şahit olmaktan dolayı sizlerle iftihar ediyorum. Çorum yeni bir destan yazıyor. Ne mutlu sizlere. Çorum beraber yürüyeceği sevdalısına koşuyor, birlikte yürüyeceği hizmetkarıyla kucaklaşıyor. Bizleri kavuşturan Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Haklıdır. Anamız tencere boş, ocak kapalı, akşama ne pişireceğim düşüncesindedir. Haklıdır. Çocuğumuz babam işsiz, ağabeyim işsiz, ablam evde, ben ne olacağım endişesindedir. Haklıdır. Gencimiz okuyorum, bana kim iş verecek merakındadır ve o da haklıdır. Bunların hepsi Çorum'da yaşanmaktadır. Çorum haklıdır, talepleri makul ve meşrudur. Hırsıza, arsıza, namussuza, yağmacıya, düzenbaza, istismarcıya, işbirlikçiye, soyguncuya, israfa karşı bizimle yürüyün, bizimle yürü Çorum. Birlikte atacağınız her adım daha mutlu ve huzurlu bir Türkiye'ye doğru yol alıştır. Daha müreffeh, daha zengin, daha kaygısız bir hayata yöneliştir. Kamyon, otobüs, dolmuş ve taksi şoförlerimiz çalışma sürelerinizin her 4 yılı için bir yıl fiili hizmet zammı alacaksınız. Kutlu olsun.
Esnaf, Bağkur emeklilerimizin aylıklarını iyileştireceğiz. Gerçek manada intibak düzenlemesini yapacağız. Emekli aylıklar arasındaki eşitsizlikleri gidereceğiz. Herkesin gözü aydın olsun. Esnaf ve sanatkarlarımızın emekli aylığından sosyal güvenlik destek primi kesilmesine son vereceğiz. Bizimle yürümeye söz veriyor musunuz? İşsiz kardeşlerim, üzülmeyin. Üreten ekonomi programımızla her yıl 700 bin insanımıza iş sağlayacağız. Sorunlarını bitireceğiz. Yoksul kardeşim, 26 gün daha dayan, senin sorunlarını hepten bitireceğiz. Bugüne kadar kim hangi ad altında, hangi tutar ve miktarda yardım alırsa alsın, anasının ak sütü gibi helali olan sosyal yardım ve desteklerden kesinlikle mahrum bırakılmayacaktır. Seçime 26 gün var. Yavaş yavaş köy ve mahalle aralarına sızmışlar. AKP iktidardan giderse bu sosyal yardımlar daha bir daha alamazsınız diyerek yoksullukla sizi tehdit ediyorlar. Bu şerefsizlere sesleniyorum. Ve de bu yardımlar refah artışı kapsamında arttırılıp yüzleri güldüreceğiz. Muhtaç durumda olan ailelerimizin en az bir ferdine iş vereceğiz. İş sağlanana kadar asgari ücretin yarısı kadar, yani 700 lira aile desteği adı altında ödeme yapacağız.
Saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'i saygıyla, hürmetle Amasya ve Tokat mitinglerine uğurluyoruz. Yolun açık olsun ilkeli lider. Yolun açık olsun. Geleceğin lider ülke Türkiye'sinin mimarı. Huzurlu Türkiye'nin teminatı. Yolun bahtın açık olsun. Çorumlu hemşehrilerimiz sizi saygıyla, hürmetle uğurluyor.